Herkese selamlar arkadaşlar, ben Salih. Bugün favelada tabanca maçına girdim. Tabanca maç oynayacağım. Böyle kısa kısa videolar gelecek. Videomu beğenip sevinirim. Odada kimse yok. Para hassasiyetimi düşürdüm. Ki. Ha. Seni keseceğim. M dokuz doksan üç artı çekeceğim. Hassasiyet yavaş yavaş dolmaya başlıyor arkadaşlar.
İki kişi tam kafadan.
Anam kaçtı.
Üç kişi.
Ah. Silahını. Oha. Abi bu tek dokuz var ya, çok güzel ya. Onu da deneyeceğim. Onu da videosunu çekeceğim ya. Şuradan bir bomba. Ne lan? O kadar hızlısın öyle. Hele videomu beğenip like atarsanız sevinirim. Bakalım bir yapalım. Ya abi. Bence Glock on sekizde oynayacağım. Lan oğlum adam lan. <laughs> Orada ne oldu ya? Orada ne oldu ya? Hassasiyetim çok. Çeviremiyorum.
İntikam.
Hay hayım. Sen vur. Tamam. Eğer sesim eğer gelmiyorsa, kısık kısık gelirse hala ya benim buramda var.
İki kişi.
Şöyle. Böyle kafama göre
Üç kişi.
çekebildiğim kadar çekeceğim. En fazla izleniyor.
Kasap tam kafadan.
Ben M doksan çar çekeyim. Siz de benimle oynamak isterseniz Discord'umsiniz. <laughs> Adam Gold da oynuyor herhalde.
İki kişi tam kafadan.
Adam tek acayip oynuyor.
Üç kişi.
Arkamdan
Kasap.
bir de şu
Seri katil. Seri katil.
ay oğlum arkamdan doksan üç alayım. O birinciyiz. on altıya yedi.
Tam kafadan.
Lan
İki kişi. Kelle avcısı.
lan lan <laughs> oğlum bıçak atamadım ya. Güzel. Sevdim bu maçı. Lan. Abi sağımda var, solumda var. Abi on sekize dokuz. Abi vur. Yok diyeceğim ya. Rastgele bir bu. Kardeş yapma.
İki kişi.
Neyse. Silaha bak ya. Koltukta bir kilim yok mu? Ha. Lan oğlum silahını bulamadım la senin. yirmiye on. Gel. Kapıya bir bomba. Geldi. Abi efsane oynuyor. Glock on yedi çekeyim. yirmi bire on bir. Birinciyim. Oha ya. Oha ya. Yuh ya.
İntikam.
Lan oğlum arkamı... Abi herkes tek line çekmiş. <laughs> Sandal. Orada bir kişi var. Geç.
Bomba geldi. Bomba geldi. Abi kaçamadım ya. yirmi üç on dört. Hadi ya. İçme bizi. Yuh ya. Benim silahla beni vurdu lan. Oğlum geliyorum lan. Aldım. yirmi dörde yirmi dört. Arkadaş yetişti bana. Ya yuh ya. Abi nasıl oluyor ya? Ben geliyorum lan.
İki kişi tam kafadan.
Ay. Abi, abi tabanca maçı ya. Hadi lan. La arkadaş da berabere gidiyor. Ah. İstedim.
Tam kafadan. İki kişi.
Aldım. Onu da aldım. Onu da aldım derken vuramadım. Hadi bakalım birinci olarak bitireceğiz mi? Yapma. Dur. Bu arkamdan geldi. Ya şu tek nine videosunu ben anam ikinciye düşmüş. Üçüncüye de düşeceğiz. Düşmeyiz. Üçüncü. Abi adamlar öyle bir oynuyor ki ya. Hadi be. Siz...
Tam kafadan.
Aldım. La abi ya. <laughs> Abi çok girdiğimde hiç kimseler yoktu. O da bayağı bir doldu ya. Şuraya bir bomba atsam. Abi, git be, gözünü seveyim. Git. Hadi be. Abi şu tek nine var acayip vuruyor ya. otuz iki otuz beş olduk. <laughs> Abi ya. Bir şey yok.
İntikam.
Sen yürü git artık, peşimi bırak.
İki kişi tam kafadan.
Üç kişi. Kelle avcısı.
Hadi be. otuz dokuz olmuş arkadaşlar. Abi üçüncü olmayalım ya. Abi.
Tam kafadan. İki kişi.
Hadi be. otuz yedi otuz altı üçüncüyle kapışıyoruz artık, otuz ikisine geçtik ya. Bomba, arkamda adam var. Sana misi bitti.
İki kişi. Üç kişi.
Sen de. Hah. Abi birinci olabiliriz. Birinci olabiliriz. Hadi üç dakika var. Birinci olabiliriz. Abi öl. Aha birinciyiz ya. Ya birinciliğe yükseldik.
Lider İki kişi.
Ay. Ay. Ne oldu orada? Abi ki
Üç kişi.
ya öl. <laughs> Abi ortalık karıştı ya. Ortalık acayip karıştı.
İki kişi.
Otur. Arkamda da adam var. Abi ark Aha birinci olmuşum ya la.
İki kişi.
Aha aldım. Sen şu bombayı al bir.
Üç kişi.
Sen de bir.
Kasap.
Ay ne yaptım?
Maçı kazandın.
elli. Son anda birincilik ya. Son anda ya. Şimdi son anda birincilik ya. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. iki dakika olmuş zaten. Fazla olmasın. Videoyu kapatayım. Yarın video tabanca videosu gelecek. Şu Tek nine deneyeceğim. Sizleri seviyorum. Like atma. Hoşça kalın.